Bugün 6-7 Ekim olaylarının 8. yıl dönümü değerli izleyiciler. 2014'ün 6-7-8 Ekim olayları vardı. Nasıl başlamıştı bakalım. HDP 6 Ekim 2014'te Kobani'de yaşanan katliam girişimine karşı 7'den 70'e bütün halklarımızı sokağa alan tutmaya ve harekete geçmeye çağırıyoruz dedi. Bundan böyle her yer Kobani'dir açıklaması üzerine Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki illerde izinsiz gösteriler başladı. Bakın hatırlatalım, 6-7 Ekim'de, özellikle 6 Ekim'de Kobani'de yaşanan katliam girişimine karşı HDP'nin açıklaması böyle. Her yer Kobani'dir, yer gök diye açıklamada bulundular. Bilançoda 2 polisimiz şehit oldu. Diyarbakır'da Yasin Börü'nün de 17 yaşında, bugün yaşasaydı 25 yaşında olacaktı. Yasin Börü'nün aralarında bulunduğu 31 kişi hayatını kaybetti. 21 vatandaş ile 139 polis yaralandı. Gösterilerde 25'i kaymakamlık binası, 67'si emniyet, 29'u siyasi parti olmak üzere 1113 bina hasar gördü değerli izleyiciler. Bunun mahkemesi de hala görüldüğünü hatırlatalım. Ama yıl dönümünde de bugünü de unutmayalım.